Hepinize merhaba, hoş geldiniz bizim kanala. Bugün de ben kanalımızı süpürüyorum.
Anam benim prensesim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ben bugün bir soba kovalarını vurdum. Fatma Deren de burayı süpürüyormuş, hiç haberim yok. Kömürünü buradan doldurdum. Icık şöyle yoncanın kokunu neyim koydum soba tutturmaya. Odunumuzun kılığı yok. Bayram abi getirene kadar kullanalım. Şurada hep çam var. Bunları atayım arkadaşlar, ne öreyim. Vallahi çocuklar bir çiğ köfte istedi. Onu yoğuracağım az sonra. Fatma ne örüyorsun? Ocak az toz ol.
Ne?
Şunları ben koyayım geleyim. Fatma konuşsun. Emoşuna.
Yavaş yap. Konuşaydı.
Niye konuşmuyorsun sen oğlum?
Konuş dedim de konuşmuyor Fatma.
Niye konuşmuyorsun? Kömür odun koyuyor arkadaşlar. Oralarda hep batıyor. Fatma da benim hoşlanmadığımı bilir ya. Süpürüyor teyzelere.
Baba çekil at gelmesin.
Şöyle kilidini takayım. Bir de ben süpüreyim, sen yoruldun yeter.
Ben babam süpüreyim.
Ver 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 ben süpüreyim, bir de. Bir de.
Şurayı ben süpüreyim. Ben de süpürdüm bak.
Hemen tozlanıyor, çekil. Emoş'a bir sever diyorum ki şuraları. Nasıl vuruyorsanız öyle kon diyor. Hiç laf söz duyan yok. Bir bakayım bana da. Bir onu.
Ne yapar?
Çık bakayım sen bari, çık. Çık bakayım bir buradan, çık. Çık çık.
Amca çekilsene. Lan bu şurası da.
Pijamama da şey bulaşmış arkadaşlar. Kara. Soba kovasının karası.
Amca baba şurası.
Deren hinci konuşman konuşman da hinci niye ben konuşurken sözümü kesiyorum?
Konuşmak istiyorsan konuş şimdi. Fatma'nın da kusmusu bir oluyor, oluyor arkadaşlar. Dene dene bir oluyor, sönüyor. Vallahi bilmiyorum. Icık geçti gibi şimdilik. Burayı da yıkmışsınız. Çık bakayım, çık ya. Çık da şurayı bir süpürüyor.
Ay.
O ne Emoş?
Ama sen telefonu.
İnternet şeyi bağlandı ya herhalde. Arada bir gidip geliyor buradan.
Çekiyor mu orada?
Merve abla şurayı ben süpüreyim mi?
Çekiyor da buradan.
Deren susar mısın? Çekil bakayım bir. Emoş motorun şarjı var mıydı?
Vardı en son.
Bu aslında biz perşembe arkadaşlar bugün Sulardım pazar vardı. Oraya gidecektik ama bir de ben gitmedim.
Merve şurayı ben süpüreyim mi?
Geç kalktık sabahına.
Merve abla.
Akşamki sobada duruyor. Ey kızım.
Ben süpüreyim mi şurayı?
Yok yok gerek yok, ben süpürürüm.
Bak ben süpürdüm ben.
O toprak bura hep böyle oluyor işte. Bu delmenin içi yok. Böyle montumu da takıverdim. Sabaha kadar yağmur yağdı. Aslında çekeceğim da çekmedim geri de. Sabaha kadar yağmur yağdı. Sabahına sen mi kapattın televizyondaki kamerayı?
Kim?
Sen? Televizyon kendi mi kapandı ki?
Ben hiç girmedim ki.
Allah Allah.
Kim kapattı ki? Abla yoruldun mu?
Gel göster. Temizledim arkadaşlar.
Yoruldun mu?
Yoruldum.
Şöyle.
Ay. Kilit. Bir.
Çekil kenara.
Dur çekelim.
Fatma Deren çekil.
Çekil.
O kenarda sen sür.
Ben sana da... Merve! Merve!
Düdüğe başladım mı motor gitmiyor arkadaşlar. Bak hele ev var. Şuralarım hemen batmış.
Çıkmazdı o.
Çıkmıyor orada. Kumaşından mı ne? Arkadaşlar çıkmıyor. Derin bırak artık, kitle kapıyı. Ay, ay. Bak hele toprağı göster nasıl ıslak. Nasıl iyi kokuyor.
Toprağı süpürüyor.
Gel haydi gel de gidelim gel.
Dün sabahtan akşama kadar yağıyordu.
Kız heye diyorum ya sana nasıl yağdı diye. Sabahın da beni Hacer abla aramış arkadaşlar ne örüyorsun diye. Onun da telefonu bozulmuş. Merve de Talha'yla Şahin'e salayım da bir yap dedi. Ben de vallahi dedim abla böyle böyle. Hani benim işim var.
Ben süpürüyorum ki.
Telefonlarına reklam giriyormuş nasıl giriyorsa. Ondan sonra O da bir ben de anlayamadım. Hani şimdi telefonu görmeden de bir şey diyemedim. Onun da şifresini bana çok soruyorsunuz. Şifre ben hiç ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani ben Hacer ablaya bayağıdır gidip gelmiyorum. Vaktim olmuyor. Biliyorsunuz zaten çok yoğunum. Hem de yani ev, bak, çoluk çocuk, yiyecek içecek diye nisap, bir de kış günü. Yani anca tempoya yetişebiliyorum. Yazın da öyle, kışın da öyle. Yani herkesin kendine göre bir derdi sıkıntısı oluyor. Vallahi haçlığımın da düzeni yok. Dişçiye para ödedim dün. Ondan sonra bir de Bayram abiden odun aldım, onu ödeyeceğim. İmrin abla da dedi hatta Merve yoksa götür vallahi buradan dedi. Yok İmrin abla var vallahi dedim. Var zaten de. Hani gelene kadar idare etsin. Bizim şurada var odunlar arkadaşlar da. O ıslandı. Islandığı için hani garajlığımızda da çok yok. Hani onu dışarıya kaydıydık. Artık yazın kesilecek o. Böyle. Karalı vardı çardakta. Karalıyla. Komru koyuyorum altına. Karalıyı da üstüne koyuyorum. Mısır teviyağını koyuyorum. Yonca koku koyuyorum ondan sonra. Kırılmış odun varsa odun koyuyorum. Öyleliğiyle idare ediyorum bir şekilde. Ne öreyim kış günü. Odamız küçük zaten ısınıyor. Derin gel. O da scooter çıkarıyor. Bak hele be. Göster hele. Ne örüyor? Onu niye çıkartmış? Onu kim çıkarttı? Emoş mu çıkarttı?
Onu çıkartıp duruyordu Fatma, tak diyordu.
Merve kendi çıkarıyor şuradan sıcak.
Haydi çıksa onu örecek.
Çıkma çıkma.
Çıkarıp takıp dura dura işte bozuldu herhalde o.
Geri takılıyor ki. Geri takılıyor ki.
Emoş ben sana çıkarma öyle dursun demedim mi?
Kendi çıkarmış ki bana tak dedi.
Nereden biliyor o çıkartmayı?
Ya geçen çıkarmış tak bir dedi.
Kendim.
Ben de taktım.
He?
Ondan sonra geri çıkarmış, geri taktım.
Işığı da yanıyor ama iyi kaliteliymiş arkadaşlar. Her yere girdi, suya bile girdi, daha yanıyor. Takipçimiz bana bir miktar para gönderdiydi. Fatma Deren'e dedi scooter almanı istiyorum dedi. Ondan sonra onu da yazına verdim scooter. Ey ey. Ey göster boş. Ey. O da oyun istiyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Seçte görüşelim. Biz seçe gidecek. Bir de 100 lira çocuklarına. Şimdilik hoşça kalın. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Eve girdik biz. <coughs> Çiğ köfte malzemesini hazırladım şöyle. Bulgurunu da ıslattım. Ondan sonra maydanoz vardı. Maydanoz attım, doğrayayım içine dedim. Ondan sonra iyi bir yoğuralım, iyi bir yiyelim. Vallahi bir ayran yaydım. Şuraya bir cipsi koydum. Emoş göstersin.
Görünüyor burada.
Ondan sonra malzemeleri de şunun içine diziverdim. İyi bir yiyelim. Gelin buyurun hep beraber yiyelim içelim. Vallahi keşke yakın olsanız da yesek içsek. Şöyle bir çay demlesek, bir ayran yaysak, otursak, iyi bir çiğ köfte büksek. Emoş da bir marul etti, yıkadı. Fatma Derin de beni bekliyor.
Ben de yoğuracağım.
Anam sen yoğurma prenses.
Merhaba, ben de geçen yoğurmuştum. Yine yiyeceğim.
Ben var ya benim elimi kaptırıyorum şeye.
Bıçağı.
Kameraya bakıyorum bir yandan da kim geliyor kim geçiyor diye arkadaşlar. Ben böyle izlerim, babam dadır ki. Babam da izler bazen beni yine böyle. Bakarız aynı film gibi. Televizyona bakmazdık biz zaten pek.
Film gibi.
Televizyonumuzda açık durur kamera, gelene geçene şu, bu şu şunun arabası, şu bunun arabası diye bakarız. Öyle arkadaşlar bizde durumlar. Siz ne ördünüz, ne yaptınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Ne yiyip ne içiyorsunuz? Vallahi şöyle gelişi güzel doğradım da kızman. İnce doğramadım diye. Şöyle gidelim. Emoş bir de Naymalı'ya götürelim 2-3. Ben sana sıydım da götürüver Naymalı'ya.
Tamam.
Naymalı'yı sever.
Götürürük biz. Biz götürürük.
Ne siz götürün annem.
Baba patlak çıkmaz.
Dün de doktorla konuştum arkadaşlar. Ne doktoru diye sorarsanız diş doktoru. Kendi dişimi halledeyim. Ondan sonra da arkadaşlar Emoş'a bakayım bir. Bir takipçimiz yazdı. Skolyoz ameliyatını bakan bir bölüm varmış Konya'da. Babama bir danışacağım. Emoş'u Konya'ya götüreceğim arkadaşlar. Yani çocuğum bir abla diyor şu anlık bir sıkıntım yok diyor ama ilerleyen yaşlarda evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak, yani ne bileyim okul okuyacak, bir illere gelecek yani illa ki Allah bir kader yazacak. O da bir illere bir gelecek. O yüzden ben düşünmeyeyim de kimler düşünsün. Ondan sonra isot aldıydım. İsot da katayım. Öyle edeceğim. Kendi dişimi yaptırayım. Abla dedi sen bir dişini yaptır da dedi. Benim işim de sonra. Yani öyle değil aslında da nasıl anlatayım? Randevu bulamadım. Randevu bulsam yani hemen şey yapacaktım. Gider mi? Aa, bu kadar attıydık geçen Fulya'da.
Yeter.
Fulya'da bir çiğ köfte yok.
Ondan daha çok attıydı. Orada.
Ha?
Orada daha çok attıydı.
Islak mı?
Dokanıyor ya.
Oğlum bana dokanıyor.
Ondan
Yeter yeter.
Yeter.
o da az atıyor.
Nirem de burada arkadaşlar. Emoş göstersin el salla. <laughs> Şu çaydanlığı dök bakayım şuna.
Sıcak su mu var bunda?
Ne sıcak su. Sobadan şey ettim. Sık sık.
Yeter yeter.
Çek kız elini.
Sen de vereceğim dedi.
Çek elini.
O da yoğuruyor.
Yeter mi bu kadar?
Çek tuk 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 ben ayarlarım onu.
Baba.
Yeter.
Ben yoğuruyorum.
Nasıl koktu?
Harcı az fazla ya.
Yeter.
Anca yemo. Şey mi İrem?
Anca anca.
Anca mı öyle?
Yeter yeter.
Sıcak mı diye bakayım.
Yeter mi?
Yeter. Nı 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 nı. Ay bu çok mu oldu Mirem?
Merhaba ben de mi?
Yeter ya anca.
Ancak
Anca anca.
Bak bak kimi sıkalım.
ben var ya pul biber şişledim de pul biber. Nasıl ona bakın bakalım durun da tadına.
Yağı kızdır bu sefer.
De sobada.
Öyle daha güzel oluyor.
Aynen kokulu oluyor iyi.
Onda Levgangım şey dedi.
Levgoş da öyle der kız. Levgoş da der.
Ben size geçen dedim de şey etmediniz öyle.
Kanka ama dok verdik birden.
Levgangı yoğurduğunda da hep yapıyor.
Yağı kızdırın daha güzel olur.
Merhaba.
Bizimkinde rahat yoğruluyor iyi.
Merhaba ben de yoruyorum.
Annem bana da getirsin diyor. Bana da salsın diyor.
Ha salayım valla. Sen bizimkini görmedi miydin?
Neyi?
Levgoş da nasıl seviyor yoğurmayı bunda. Merve diyor bol diyor.
Seninki geniş kanka.
Merhaba.
Bu benim kendim aldığım da çok küçük. Bundan falan da büyük. Şenki kadar. Şenki'den biraz büyük. Fulya'nınkinden.
Fulya'nınkinden mi?
Hmm.
Hı.
Onunkinden biraz büyük.
Gitti.
Bize tatile gidemezsek sıra günü yaparız. <laughs>
Giderek. Giderek tatile.
Gezmeye gidemezsek sıra günü yaparız da.
Aynen öyle. Gelin arkadaşlar hep beraber yiyelim, içelim.
Merhaba.
Bu iyi bir yoğrulacak. Mirem'i bekledim vallahi. Mirem sen gel öyle yoğurayım. Ben var ya bak hele şişte şiitti maydanozu. Ben iri doğradım zannediyorum.
Ne oldu?
Bak hele. Demek ki ancaymış.
Yo yo iyi.
Ben var ya buraya oturamadım ki.
Ben de oturamadım.
Ben de Mirem soba kovaladım vurdum mu?
İyi.
Odunumuzun kılığı yoktu. Kalan bir karalı neymiş ittim. Öyle gittim. Yonca koku attı. Gıcık evi iyi. Değiştirmedim sobayı.
İyi ya içi.
Ne yiyorsun prenses?
Yemek yapıyorum. Döktüm.
Yavrum bunu biz bir şişi mi cıvık oldu? İyi tutuyor ya ama.
Sana kaç yaptım. Sana kaç.
Yo iyi gibi duruyor.
<laughs> Bende de bir kuvvet olsa arkadaşlar. Nerede de bir kuvvet olsa.
Derin yapma kızım.
Şey yaptıktan sonra da bunun içine şey yap şöyle. Sık.
Neyi sıkayım? Ha içine mi sıkayım? Tamam.
Marulu da şöyle içine koy. İçine sık. Öyle fotoğraf çekelim.
Tamam abla.
Biliyor işini. <laughs>
Ne ben güzeldim.
Fulya da öyle eder kız, içine şey der. Fulya gel de yiyelim. Olaydın yerdik. O da tuhafiyede.
Evet.
Geçen yedik ama o da iyiydi Mirem. Nasıl iyiydi?
Baba nasıl yapmıştı Hülya abla?
Kız ben yoğurdum. Fulya kattı malzemesini.
Hülya ablam yiyormuştu. Değil mi?
Yo.
Hülya ablam yiyormuştu.
Kız ben ha bizim evde yanı diyor.
Ha bizim evde yani o yoğurdu da.
Ay o yoğurdu.
Nasıl yapmıştı Hülya ablam? Şöyle şöyle yapmıştı.
Sarımsak atayım mı atmayayım mı?
Atma ya.
Sevmem mi sen?
Ben de sevmem.
Hem de bugün Hacer abla aramış.
Hacı.
Sabahla.
Şey mi şu?
Sıllı. Ne arıyorsun diye. Kız onun telefonuna reklam girip duruyorum. Sonra ne demek oluyor?
Virüs gelmiştir telefonuna.
Ha? Ha?
Esas o doğru bak.
Küçücük.
Emoş vereyim mi?
Yok ya sonra.
Al bir tadına bak kız.
Gidin ben.
Oradan bura uzandır.
Arkadaşlar tadı tuzun azı, limonu eksik, limonu sıkmadım çünkü. İsotu mu az? Söyle bakayım bir.
İçeride.
İyi bana göre bilmiyorum.
Tuzu neyim kıt mı?
Ne?
Limon eksikliği.
Başka bir şey?
Hafif çiğ gibi böyle diri.
Diri mi?
Hı hı.
Sıcak su atalım mı?
Diri.
Yoğrulacak mı?
Atayım mı?
Hafif diri gibi.
Yağ şey der odur. Diri mi? Azıcık daha yoğurayım arkadaşlar. Sıkarken görüşelim. Elin sıkı yok. Yiyelim hep beraber. Bunun içine sık dedim yiyelim. Bulaşık çıkmasın dedi.
Şey koysaydık altına marul.
Getir.
Öyle de güzel olurdu.
Niye çok?
Suyu da akmamış ha.
Akmamış mı?
Sızmamış yani. Şöyle at. Heh, onun üstüne koy.
Kara üzüm habbesi, le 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 canım. Gönlüm sevmez herkesi.
Ee.
Nım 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 nım. Olursa o kız olsun. Le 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 canım.
Sarımsak.
Esmerler havardası. Esmer sen güzelsin. Esmer olsun, beşte fazla olsun.
Ama biz esmer değil.
<laughs> Ay ay.
Güzel oldu ama.
Oğlum vallahi iyi oldu lan. Ama var isotu bastım arkadaşlar. <laughs> Ben ne öğreneceğim sabah. Emoş abi peçete getir de burnumu sil kızım. Acıydım ya hemen şey etti.
Ha?
YouTube açılmıyor mu Emoş?
Kumandanın şeyinde sıkıntı var.
YouTube kumandasının.
Düğmesinde.
Ha?
Yo düz kumandanın.
Ha?
Tamam bırak o zaman. Bana peçete getir de burnumu sil.
Merve.
Efendim kızım. He? Tamam.
Ne diyor?
Ne bileyim anlamadım ki. Ben de bir garajlığı süpürdüm. Video telefonun sesini kapat da çalarsa telif yer. Burnumu sil.
Kim?
Ben incelerim şeyi. Telefonu çalarsa telif yer.
Evet.
Allah'ım.
Öyle mi oluyor?
Tamam mı?
Telif yer kanka.
Hmm.
Emoş'um sen de şu ayranımızı bir yay kızım, otur da yanıma.
Tamamdır. Şöyle diyeyim ben.
Lev hoş geçti mi Emoş? Misafirliğe gideceğim diyordu ya.
Ne bileyim.
Ben görmedim kimseyi.
Merve.
Ey kuzum.
Benge geçmiş dedi ayına.
Yayan mı yürüyerek şey mi?
Yayan gitti. Köpek de havladı.
Ha, köpekten mi anladın?
Ne diyor?
Bugünümüz de böyle geçti arkadaşlar. Habbenge geçmiş de onu anlatıyor. Misafirliğe.
Dokuyayım mı ayranlara?
Daha sonra bakayım.
Yay bakayım ıcık yay be.
Yaydım bayağı.
Yay yay Emoş, göster Emoş'u yaydığını. Ayranı göster ayranı.
Telefon, telefon şifresi neydi?
Ano benim prensesim. Söylediğimdir. 13. Emoş sen de bir selam ver takipçilerimize. Merhaba teyzelerim, arkadaşlarım.
Utanma.
Emoş da böyle utanıyor.
Utanıyorum ben ama ne öreyim Fatma.
Utanma.
Allah'ım yarabbim ya.
Fatma'nın utanıyor. Böyle arkadaşlar.
Merve ama
Emoş.
Ablayı çek abla.
şunu yüzü niye kızarmış?
Emoş neye kızartıyorsun?
Soğuktan kızarmıştır.
Utandı, utandı. Ondan kızardı teyzeleri. Kurban olurum ben Fatma'ma da, Emoş'ama da. Osmancığın gülleri, Yedi Dağ çiçeği, Miroş'ta İnnaya'nın gülü.
Ben
Gedik başı nere oluyordu kız?
<laughs> gidip
Ben duydum orayı da hatırlamıyorum.
Gedik başının gülü.
ben de bilmiyorum.
<laughs>
Adını bilirim de Gedik başının nere olduğunu bilmiyorum. İnce aklıma geldi.
Merhaba, güneş gözüküyor.
Ne güneş anne?
Güneş.
Güneş yok ki dışarıda.
Ver.
Işık mı vuruyor?
Havada nasıl bozdu? Hi.
Hava iyiydi Miro, sabahına kadar yağmur yağdı. Bizim kameradan ben baktım sabaha kadar yağmur yağdı.
Ben uyuyordum.
Gece seni aradığımda diyeyim yağmur yağıyordu.
İki saat telefonu kapattığımız 1.30'du.
<laughs> Fatma, ben, Emoş, <laughs> Mine konuştuk hepimiz. Miroş'un annesi. Gittik mi Perşembe'ye? Annen gitti mi?
Hı. O da gitmedi.
Niye? Siz kaçırmazdınız ya.
Yengem geliyor ya bugün.
Geldiler mi?
Gelmişlerdi şimdi saat 3.30.
Ha. Selam olsun buradan da Meryem Ana yenge beni izliyor. Arkadaşlar. Bakın hele çiğ köfte yoğuracağım diye her yerim talan oldu.
Şu tarafa da koyayım mı?
Nereye? Ne bileyim valla, koyarsan koy. Bugünlük de videomuz böyle oldu canlar. Kendinize iyi bakın. Aman yemeğe bulamazdık yeter.
Altına alırız.
Hoşça kalın, dostça kalın. Merve ve kardeşlerimin hayatı YouTube kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler. Emoş, şuraya gel kızım, şu sıktığım çiğ köfteyi de göster, son haline baksınlar.
Bir göstereyim.
Son hali de böyle arkadaşlar.
Hoşçakalın.